Arkadaşlar selamlar. StepnGo ile ilgili hesap kitap soruları çok geliyor. Hocam işte ne kadar sürede amorti oluruz? Ben şu kadar hesapladım hocam, hemen amorti oluyoruz falan gibi yorumlar geliyor. Bir kaba taslak bir hesap yapalım ama bu yaptığımız hesap yanlıştır. Ben de zaten biraz onu söylemek istiyorum. Ee, böyle yanlış hesaplar yapıp sonra zarar edip üzülmeyin diye bu videoyu yapmak istiyorum. Dostlar şimdi aslında basit bir mantıkla hesaplayacağız. Ee, genelde soru şu. Hocam işte beş tane ayakkabıyı birden yaksak da hani dört enerjiye çıkılıyor ya. Daha böyle hızlı bir şekilde kazanıp hızlı amorti olsak sorusu. Şimdi kaba taslak bir hesap yapalım. Bakın iki bin beş yüz, tamam mı? Bunları yakacaksınız ya, özellikle önemli değil. Tabandan beş tane ayakkabı alsan iki bin beş yüz çarpı beş. on iki bin beş yüz G M T üzerinden gidiyoruz. Bunları yakacaksın zaten gitti. Tamam. Bir tane de diyelim ki level on dokuz ayakkabı aldın. Tabii bu farklı seçenekler olur. Daha ucuz alınır, yükseltilir falan filan, önemli değil. Biz on dokuz bir ayakkabıya aldığımızı düşünelim. Bununla da yürüyeceğiz mesela. üç bin beş yüz, tamam mı? on iki bin beş yüz artı üç bin beş yüz. on altı bin G M T harcasan elinde günlük dört enerji harcayacağın bir sistem olur. Ne kadar zamanda biter bu enerji? Şimdi bir ayakkabı yakınca doksan enerji veriyor ya. Çarpı beş tane yaktın sen. dört yüz elli. Ve günlük dört enerji harcama limitine çıkıyorsun. Kaç gün sürer? yüz on iki. dört çarpı otuz desek. dört ay, tamam mı? Ortalama dört ayda sen bu enerjin bitecek şekilde seni götürür bu sistem. Peki bu dört ayda ne kadar kazanırsın? Şimdi kaba taslak şöyle söyleyelim. E, detaylar var. Şimdi ayakkabıyı alıp ilk başladığın zaman e, ilk on beş gün azalıyor, artıyor falan. Onları hesaplamayalım. yüz yirmi gün içinde onlar önemsenmeyebilir. Şimdi benim level on dokuz bir ayakkabım var. Hatta yirmi yaptım onu. E, günlük kırk sekiz elli arası değişiyor. Hadi biz kırk sekizden hesaplayalım. Çarpı G G T bu. E, kaç gün demiştik? yüz on iki gün, tamam. beş bin üç yüz yetmiş altı G G T kazanıyorsun. Şurada size bir şey paylaştım. Telegram'dan göstereyim onu. Sabit mesajlara sabitledim Telegram'da. Yukarıdan kripto çevirici diye şuradan bulursunuz. İşinizi çok kolaylaştırır. Tarayıcıda açılıyor. Tokenler arası değişim yapıyor. Kaç G G T kazanıyormuşsunuz? beş bin üç yüz yetmiş altı. Kaç dolar olduğunu, kaç Solana olduğunu görüyoruz. Biz G M T olarak baktığımız zaman on dokuz bin üç yüz yirmi elimize geçermiş. G G T olarak bu rakam geçecek. Bunda bir sıkıntı yok. Ama biz bir de ne kadar yatırmıştık? on altı bin yatırdık. Bir tanesi de elimizde falan. Karlı gibi gözüküyoruz. Hatta amorti olmuş gibi gözüküyoruz. Ne kadar zamanda? dört ayda. Yalnız dostlar burada şöyle bir mantık hatası var bence. Şimdi bu şu anki fiyat sanki her şey sabit olacakmış da dört ay sonra para elimize geçince böyle bir hesaplayacakmışız. Böyle olacakmış gibi hesaplarsanız yanlış olabilir. Benim de söylemek istediğim o zaten bu videoda. Çünkü G G T'nin fiyatına bir bakın.
Mesela bu videoyu dört ay önce yapmış olsaydık ya da dört ay sonra bu videoyu izleyen arkadaşımız olursa video fiyat şeylerin, tokenlerin fiyatına bir baksın. Bakalım, pardon, ha doğru, Go Game Token diyecektik. Ee, nereden nereye gitmiş? Belki de yükselebilir mi? Hocam şimdi girsek belki de yükselir. Hep düşmüş diyeceksiniz. E, bu risktir işte, onu anlatmaya çalışıyorum ben de. Bakın şu an sıfır otuz altıymış. Ocağın kaçındayız? yirmi dördündeyiz. iki bin yirmi beşteyiz. dört ay öncesine gitsek November, December, biraz daha geri. October falan mı oluyor? İşte üç dörtmüş. Hadi üç diyelim. üçten sıfır üçe düşmüş. on x düşmüş dört ayda. Yani dört ay sonra sen hesabı yaparken ulan biz elimize şu kadar G M T geçtiğini hesaplamıştık ama belki onda biri geçmiş diyeceksiniz. Ha dediğim gibi farklı olasılıklar olabilir mi? Belki de sen buradan girdin, güzel bir noktadan girdin. Rakam aynı kalsa bile kurtarabilir seni dört beş ayda. Veya yükselebilirse daha hızlı kurtarabilir. Tamam, bu zaten güzel senaryo. Bunu konuşmaya gerek yok. Ben hep e, negatif yönden de bakarım. Çünkü birazcık şey de hissediyorum kendimde. Yüzlerce kişi video izliyor. Birisi yanlış anlayıp ya da gaza gelip bir şeyler yapmasın diye. Olumsuz yönlere de hazır olun. Bakın grafiğe bakın. Hep aşağı, hep aşağı. Mesela ben aşağı yukarı dört ay önce falan aldım ilk ayakkabımı. Kaç binden aldım? yirmi bin G M T'den aldım. Şu an bak iki bine kadar düşmüştü. Sonra on binden aldım, üç binden aldım, iki binden aldım, iki bin beş yüzden aldım. Hani bir anda beş ayakkabı almanın böyle bir riski de olabilir. Mesela ben beş ayakkabıyı alsaydım o zaman hemen yaksaydım yüz bin G M T harcayacaktım. Şu an dört ay geçti. Aynı hesabı şimdi yapalım. Şu an yüz bin G M T kazanmış olur muydum? Olmazdım. O tabii o zaman şimdi tokenin fiyatı hocam o zaman yüksekmiştir diyeceksin. Tamam ama ne kadar uzun sürdü? Hadi üçgen almış olayım ben. G G T üç olsun ben aldığım zaman. Bugünlük grafik. Bak tak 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 gitmiş. on günde ikiye düşmüş. on günde bire düşmüş falan böyle gitmiş. Biraz toparlanır gibi olmuş. on gün yükselmiş. Sonra on gün sonra tekrar birden. Yani bu süreci zaten takip edenler biliyor. Hızlı hızlı düştü. Yine düşer çıkar bilmez. Bilmem. Ama bu hesabınızı böyle yaparsanız yanlış yapabilirsiniz. Ha şunu anlarım ama. Hocam zaten ne kadar? on beş yirmi bin benim için önemli değil. G M T'den bahsediyorum. Kaç dolar yapıyor? Ee, iki bin dolar gibi bir para. bin beş yüz iki bin dolar gibi bir para benim için önemli değil. Ben zaten gözden çıkardım. Belki hani yükselirse kar ederiz. Ya da dört ay gibi amorti gözüküyor ama hadi sekiz ayda amorti olsun ben razıyım diyorsanız olabilir. Benim tavsiyem ise yeni girene biraz daha az riskli olması açısından. Tabi girip girmemen size kalmış da hani illa gireceksen bir tane ayakkabı al yak. Bir seni böyle bir iki enerji harcayacağın için doksan bölü iki kırk beş gün götürür. Bir gör bakalım. Bu daha mantıklı geliyor. Ya da baktın süreç iyi gidiyor. Bir illaki enerjinin bitmesi gerekmez. on on beş gün sonra bir ayakkabı daha alabilirsin. beş tane ayakkabıyı buradan almak Bilmiyorum, biraz daha fazla riskli. O riski kaldırabiliyorsanız sorun yok tabii ki. Şimdi G M T'nin fiyatı da tabii kaç oldu? O denge de değişiyor. Ayakkabı fiyatlarına yansımayabiliyor. Geç kalınıyor. G G T'yi nereden bozdurdun? G M T'ye mi çevirdin? Ya o arada, o arada G M T yükseldi mi? Ayakkabı fiyatları G M T bazında yükseldi mi falan. Bunları güzel takip etmek lazım. G M T sıfır on. Bak biz bu, ben mesela yirmi bin G M T aldığım zaman on dört on beş falan mıydı? Sonra yirmiye çıktı. yirmi beşe kadar çıktı. Sonra tekrar ona düştü. Yani hesap o kadar basit değil. Bunu anlatmak istedim bu videoda. Riskler olduğunu söylemek istedim. Ee, bununla ilgili zaten oynatma listemiz de var. Bakın oynatma listelerinden StepnGo başlıyor diye başlayıp yedi ay önce başlamışız. Biz hemen ayakkabı almadık. Fiyatlar yüksekti. Biraz bekledik mekledik. Zaten market ne zaman açılmış? StepnGo market açıldı bakın. dört ay önce. Bir ayda izlediysek ya da on on beş gün izledik. Fiyatların biraz düşmesini bekledik. İlk ayakkabımızı almışızdır. Böyle süreci aşama aşama anlattığım, e, videolar yaptım. Mesela gift bag kodu diye bir şey var. O nasıl yapılır? Mintleme nasıl yapılır? Maliyet hesabı. Buradan böyle hızlıca izleyip önce kafanıza bir oturtursanız, e, hemen gelip tam konuyu anlamadan girmek isteyenler var. O yüzden, e, hata yapmasanız iyi olur diye düşünüyorum. Hadi bakalım.